Diğer taraf.
Hocam bir başlayalım.
Kayıt başladı. Yukarıya, aşağıya.
Geldim.
Tut, tut dirseğinden çek. Herkes sesini kapatsın, sadece benim sesim duyulsun. Diğer dirseğini tut, kolunu çek iyice. Dirseğini tut. Bugün kor antrenmanı yapacağız bir saat boyunca. Önce esnetmelerimizi yapıyoruz. Diğer dirseğimizi. Hafifçe salla kolunu öne doğru. Diğer kolunu. İki kol birlikte. Geriye. Omuzları. Öne doğru. Şimdi kızlar, kedi duruşu dediğimiz bir pozisyon var. O pozisyona geçiyoruz. Pozisyon bu. Boynumuzu içeri doğru yaptığımızda kamburumuzu çıkartıyoruz. Belimizi içeri doğru çektiğimizde kafamızı yukarı doğru. Nefes aldım. Verdim nefes. Aldım nefes. Kamburunu çıkar. Ver. Devam et. Kamburunu çıkar. İçeri. Kafa yukarı. Son dört tane. Son iki. Son yapıyoruz. Güzel. Şimdi dizimizi çekiyoruz, uzatıyoruz. Düz uzatıyoruz ama çok fazla dizimizi kaldırmıyoruz. Çek, dümdüz karşıya tekme. Çek, uzat. Üç, dört, çek, beş, karşıya bak. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bacak değiştirdik. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. Hafif biraz daha çömeliyoruz. Belimizi esnetiyoruz. Sağdan sola doğru. Dizimizde. Dizimize doğru belimizi esnetiyoruz. Şimdi soldan sağa doğru. Şimdi sırt üstü yatıyoruz. Sağ dizimiz bükülü. Uzatıyorum, diğerini çekiyorum. Ayağımız yere değmiyor. Çek. Dümdüz karşıya. Yukarıya doğru kaldırma. Dümdüz karşıya. Dümdüz karşıya. Dümdüz yukarıya. Karşıya pardon. Dümdüz karşıya. Uzattığında nefes ver. Son iki. İki dizini de çek kendine. Hissetmeniz gereken yer alt karnınız. Hissetmeniz gereken. Doğru yapıyorsunuz demektir. Hazır. Hazır. Bir daha yapıyoruz diz çekmeyi. Hazır. Çok zorlanan varsa elini kalçasının altına koyabilir. Hazır. Başladık. Bir, iki, nefes ver uzattığında. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. İki dizini yine çek.
Şimdi bacaklarım bükülü değil, uzun şekilde olacak. Aşağıya yukarıya kısa makas yapacağım. İzle. Bu. Kısa kısa, küçük küçük makas. Hazır. Başladık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çek iki dizini de. Nefesinizi tutmayın. Mutlaka nefes alışverişinizi yapın. Hazır. Şimdi daha açık yapıyoruz makası. Kısa kısa değil, daha uzun. Hazır. Daha uzun makas. Başla. Bir, iki, üç, dört, beş. Dizleri bükme. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo. Dinlen. İki dizini de çek. Şimdi sizden istediğim, şimdi yattığımızda dinle, bir bel çukurumuz oluşuyor bizim. Şimdi iki ayağımız yan yana kapalı olacak. Bel çukurumuz oluşmadığı noktaya kadar ayak topuklarımızı, şimdi ayağı, belimizdeki çukur oluşmadığına kadar ayak topuklarımızı indireceğiz. Çukur oluştuğu an bekleyeceğiz. Kimisi çok az indirebilir, kimi çok fazla indirebilir. Bu herkeste değişiklik gösterebilir. Yani şu, bel çukurumu bekletiyorum. Tam yapıştırdım. İki ayağımı kaldırdım. Belim çukurlanana kadar indiriyorum. Belim burada durdu. Herkes bunu deniyor. Hazır. Tekrar beraber yapalım. Yat sırt üstü. Belin çukurlanmaya başladığında oraya kadar iki topuğunu da indireceksin. Hazır. Ben bir izleyeyim. Hop, kaldır. İndirmeye başla. Çukurlanana kadar belindeki boşluk. İndir. Ne zaman çukurlaştıysa orada dur. on saniye say, bırak.
Şimdi iki dizi de çekiyorum. İstersen, istersen ellerini kalçanın altına alabilirsin. Karşıya tekme ikisiyle. Uzat, çek. Ama bunu yaparken dirseklerimdeyim. Tamamen yatmıyorum. Dirseklerimde. O dirseklerini koy yere. İki dizini çek ama bu, bu değil. Göğsünüze kadar çekmiyorsunuz kızlar. Uzaklaştır kendinden. Uzat, çek. Uzat, çek. Çok fazla çekme kendine. Alt karnını hisset. Çek, uzat. Üç. Nefes ver. Al. Uzattığında ver nefesini. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Son. Güzel. Alt karnınızda acı hissediyor musunuz?
Evet.
Seslerinizi açabilirsiniz. <laughs> Hissediyor musunuz?
Evet hocam.
Evet hocam.
Evet.
Evet hocam hissediyoruz.
Ha, güzel. O zaman doğru yapıyorsunuz demektir. Bir tane daha yapalım. Hazır. <clears throat> Alt karnında hisset. Hazır. Hop. Bir. Çok çekme göğsüne kadar. İki. Karşıya, yukarıya değil. Tam karşıya uzat. Üç. Dört. Beş. Tam karşıya. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz ve on. Bravo size. Şimdi sırt üstü mekik pozisyonunda yatıyoruz. Bir ayağımızı diğer dizimizin üstüne koyuyoruz. Ellerimiz kafa, boynumuzun arkasında bağlı. Yani şu pozisyon. Ve dirseğimizi dizimize değdirerek yan karın çalışıyoruz. Yan karın. Hazır. Başla. Bir, on tane. İki, üç, iyice kalk. Dört, nefes ver kalktığında. Beş, altı, yedi, dirseğini dizine değdir. Sekiz, dokuz, on. Bacak değiştir. Sağ, sol, sol, sağ olmuş olacak.
Hazır, hop. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo size. Şimdi biraz daha zorlaşıyoruz. Kor antrenmanının ikinci kısmına geçiyoruz gibi. Şimdi plank hareketlerimiz olacak bizim. Önce yan plank duruşu yapacağız. Yan plank duruşu nedir? Ayaklarınızın kaymaması için ayağınızda çorap varsa çıkartın isterseniz. Biraz kayıyor çünkü çorapla. E, dirseğimizi koyuyoruz. Yan duruyoruz. Ama yan dururken kalçamız çok dışarıda değil. Yani karnımızı çok içeri doğru çekmeyeceğiz. Ve hareketimiz şu. Kaldıracağım, indireceğim. Beş kere. Anlaştık mı? Hazır. Beraber bir daha yapalım. Dirseğini koy, elini koy. Hazır. Yan duruşunu al, kaldır. Bir, indir. İki, nefes ver. Üç, dört, beş. Diğer tarafa döndüm. Eylül, Duru, hadi. <laughs> Hazır. Diğer tarafa döndüm. Koy elini, dirseğini. Hazır. Hop, kalk. Bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Biraz dinlenelim. Suyunuz varsa bir yudum su için yanınızda. Şimdi plank duruşunda bacağımızı kaldırıp indireceğiz. Plank duruşu neydi? Dirseklerimdeyim. Kalçam çok fazla yukarıda değil. Bel ve kalça aynı seviyede, karşıya bakacağım. Plank duruşunda bacağımı kaldırıp indireceğim. Ama ayağım yere değmeyecek. Anlaştık mı? Hazır. Plank duruşunu al. Dizlerini yere koy, aynı anda başlayalım. Herkes şu duruşu yapsın. Dizler yerde.
Hazır. Hop. Başla. Kaldır. Bir. Diz, dizini yere koyma Ceren. İki. Ceren dizin yerde değil. Üç. İki diz de havada. Dört. Beş. Altı. Nazlı katıl. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Bekle. Şimdi diğerini yapacağız. Bu hareketi yaparken kalçanızı ve karın kaslarınızı sıkmanızı istiyorum. Ceren iyi misin?
Anlamadım.
İyiyim hocam.
Efendim?
Ben anlamadım.
Şu. Plank pozisyonundayım. Bacağımı düz bir şekilde kaldırıp indiriyorum. Ayağımı yere değdirmiyorum. Evet. Karşıya bakıyorum ama çok fazla bel çukurun oluşmasın. Çünkü belin ağrır. Hazır. Devam ediyorum diğer bacağımla. Başladık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, nefes al ver. Yedi, sekiz, dokuz, on. Dinlen. Ne oldu Eylül'cüm? Yapamadın mı? Duru ne oldu Duru Eylül Duru?
Hocam çok kötü.
Niye yapamadın?
Yaptım da bir iki tane falan.
Hı. <laughs> Ya beş tane yapsaydın işte. Plank da yapacağız. Ama önce bunları bir yapalım. Şimdi bacağımla daire çizeceğim.
Yapabiliyorum.
Gösteriyorum hareketi. İzle. Yine plank pozisyonundayım. Bacağımı uzattım. Ayağımı uzattım. Çeviriyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane daire çeviriyorum. Daire çiziyorum beş tane. Hazır. Pozisyonunu al. Dizler yerde. Herkes hazır pozisyonunu alsın. Başladık. Bir, çevir. İki, üç, dizini yere koyma İrem. Dört, beş, güzel. Nazlı, diz, dizler bükülü değil. Bacaklar düz. Dizlerimizi bükmüyoruz. Bacaklarımız düz bir şekilde olacak. Diğer bacağımız hazır. Başladık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Güzel. Kızlar bir kırk dakika olunca falan böyle bir dersten çıkma falan gibi bir şey oluyor. Tekrar her bir şey olursa e, ben bir meeting numarasıyla yine alırım sizi.
Hocam, hocam
O zamana kadar hemen devam edelim biz.
Ben aynı meeting numarasıyla giriyoruz diye biliyorum.
Efendim canım?
kırk dakika sonra paralı.
Hocam şey bizim e, sınıf görüşmesi de Zoom'da da e, şey bizim sınıf görüşmesi kapanınca biz aynı meeting numarasını şif şifresini girince
Dün de evet öyle bir kapandı açıldı. Belki bizi atmaz.
böyle işe yarıyor.
Bakalım. Yukarıda bir üç dakika falan gibi bir şeyler yazıyor ama belki çıkartır geri alır. Bakarız duruma göre.
üç dakika kalmış diyorlar.
Evet, devam edelim. Şimdi plank yapacağız. Bir, bir ne kadar durabiliyoruz? Bir ölçelim bakalım bir kendimizi. Hazır. Kim ne kadar durabilecek? Hazır. Şuradan bir kronometre bulayım ben. Kronometre. Hazır mıyız?
Hayır hocam.
Başlattım. Kim ne kadar durabiliyor bakalım. Ee, biraz indirin. Çok fazla kaldırmayın. Nazlı biraz indir. Dizlerini yere koyma. Dizler yerde değil asla. Karşıya bak, konsantre ol. Herkes kendisi. Çok yorulduğunda bırak. <clears throat> Bütün vücudunun titremesi gerekiyor.
Öyle.
Ceren biraz belin çukurlaşmasın. Biraz kaldır kızım. Nefes al ver. Çok zorlandığında bırak. Herkes bireysel yapıyor. Ben söylemeyeceğim bırakın diye. kırk beş saniye oldu şu an. kırk yedi, elli saniye bırakanlar için olduysa eğer. Dirseklerindesin Nazlı. Ellerinde değil, dirseklerde. elli yedi, bir dakikaya gidiyor şu an. Bir dakika oldu. Bütün ders boyunca devam edecek herhalde bu. Yeter. Aynen. Daha devam edebiliyorsanız ama güzel. Aferin size.
Ee,
Bravo. Şimdi çakı yapacağız. Yüzüstü uzanıyorum. Sağ elimle sol bacağımı kaldırıyorum. Ayağımı yere değdirmiyorum. Hazır. Başla bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yat yere. Yat. Yüzüstü yat. yedi, sekiz, dokuz. Değiştir bacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. <clears throat>